Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Ben Resul Gümüş. Şimdi nereye bakacağımı şaşırıyorum ama şimdi bir tane kamera burada, bir tane kamera burada. Bu 3 senedir hadi bakalım anlayın abi. Hangisi yorumlarda bir yazarsınız. Söylüyorum. 3 senedir kullandığım kamera, yeni aldığım kamera. Şöyle bakıyorum, kasıyor gibi. Şöyle bakıyorum, biraz daha şey gibi. Ama bunun kalitesi bunun kalitesine göre daha iyi. Mesela bu böyle kullanma yapıyor. Çok böyle kötü çıkartıyor. Tam böyle kadrajı almıyor ama bu tam böyle kadrajı alıyor ve daha böyle iyi sesimi görüntümü çıkartıyor. Mesela alayım şunu aynı yere koyalım. Aynı şöyle. Hani aynı yerime koyacağım. Mesela bu arka tarafı daha iyi alıyor. Beni ve arka tarafı, bu pek fazla almıyor. Şöyle örnek göstereceğim. Işığa doğru tuttuğum zaman mesela gelin bir abi. Işığa doğru tutalım. Hem bu daha ağır, bu daha hafif. Işığa doğru tutayım. Hani farkı anlayacaksınız muhtemelen. Anlıyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şimdi ben şu elimdeki gördüğünüz çok fazla iyi bir şey değil ama gene benim vloglarda işime yarayacak, ufak olması nedeniyle işime yarayacak bir kamera. Sesi kötü. Sesinin kötü olması birazcık cızırtı var. Ama hediye geldiği için. Şimdi ben bundan şöyle gördüğünüz gibi videolar çektim. Dışarı çıktım, bir gölete gittim. Hani bakalım kalite nasıl? Hem sizlerin görünüşü açısından hem de benim kanala video yükleme açısından iyi seyirler. Orada da zaten göreceksiniz. Ondan sonra da artık gene artık komut verme videosumu çekerim. Ondan sonra dışarıda bisiklet vloglarımı çekerim. Allah kerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdi videoya geçiyorsunuz abi. Hadi bakalım. Ey de bir de kalın. Ey. Köşe başları tehlike. Fakir alemi zengin çocuğu. Yok bunun parası bulu. Evet.
Kayıtta şu an ama geldim ben ya. Aa var ya. Mükemmel bir yer ya. Anlatamam abi. Burası evime kaç kilometre uzaklıkta bakacağım. Oh. Kaç kilometreymiş? 4 kilometre. Lensini yanlış da çizdik biliyor musunuz? Evet. Evet, şöyle göstereceğim. Burası bir doğa harikası. Şöyle sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama muhteşem yani. Burası gölet diye de geçiyor. Şöyle güneşe bakacağız. Güneş neredesin daha? Gerçekten muhteşem bir yer ama işte böyle pis insanlar var ki böyle rakı şişelerini, içki şişelerini buralarda böyle bırakıp şey yapabiliyorlar. Çıkıyorum abi. Her gün böyle mis gibi cennet gibi yere geliyorum. Her gün ama her gün. Her gün. Burada balık da var. Buranın derinliği bilmem kaç şey ama hiçbir bilgim yok ama muhteşem bir yere sahip abi. Gerçekten. Şöyle şuraya doğru bak. Şurada ileride deniz. Yakınlaştırabiliyoruz mu? Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum ama.